Bir yanda da bir yanda da bizler bu mücadeleyi verirken koltuklarını korumak için Türkiye'de yaz boyu serin salonlarda kendilerini kendi seçtiklerini alkışlatanlar, kış gelince sıcak salonlardan çıkamayanlar, pazara gidemeyen, esnafa varamayan, hatır soramayan, milletvekillerini sahaya yollayamayan parti, hakkı, hukuku ezen ama kendi iktidarını Amerika'da arayan, oradaki otokrattan meşruiyet devşirmeye çalışan bir yere savrulmuştur. O yüzden Amerikan Başkanı Trump'ın kapısında gitmeden önce İstanbul'da Trump'ın oğluyla, Trump'ın oğlu kim? Hangi resmi görevi var? Sen koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin görevdeki Cumhurbaşkanı olarak onunla ne konuşuyorsun? Biliyordum ne konuştuğunu ve ilan ettik. İnkar edemediler. Yandan yalanlamaya çalışırken Trump'ın kabul eden açıklamalarıyla irkildiler. Trump oyunu açık oynuyor. Bunlara sizde olmayan şey bende var demiş. Kimden duyuyorum? Barak'tan, Amerika'nın Türkiye'deki büyükelçisinden, Ankara'daki büyükelçisinden. Diyor ki Trump akıllı, benim aklıma gelmemişti. Erdoğan'a olmayanı veriyor, her şeyi alıyor. Bu lafları bu kulaklar duydu. Bu kulaklar duydu. Türkiye duydu. Göreceksiniz, Erdoğan'la anlaşacak, bizim için her şey iyi olacak dedi. O gün ben söyledim. Dedim ki iki yüz elli tane Boeing alacak, iki yüz yirmi beş tane Boeing aldı. O gün fahiş doğalgaz dedik, fahiş fiyatlı doğalgaz anlaşması yaptı. O gün söyledik, Amerikalılarla nadir elementlerin pazarlığını yapıyor. Kendi geleceği, siyasi geleceğiyle Türkiye'nin geleceğini takas etmeye çalışıyor diye. Çok önemli. Gençler bunu mutlaka duysun, duyursun.